Ben senin ben bağırsaklarını sikeyim.
Lan çişim vardı.
Döktürüyorum resmen.
Bunlar bu tarafta.
Hayır. Aha geldi.
<coughs>
Alandayım, öbür tarafta gelin.
Biz akıyoruz ya.
Aynen öyle. Barış abiyle biriz.
Bir tala alıyor, bir ben alıyorum.
Aynen. Tam bir çalamıyor da.
Aha arkada tala, tala arka. Tala arka.
Gördüm abi. Kırık.
Hayır hayır, iki kişiler, dikkat et, basma.
Basmazsam içimde kalır.
Burada.
Abi ben bu taraftan giriyorum.
Bas bas. Bayrama gel, bayrama gel.
Geliyorum. Bayram yüzünden bir kilit kaçırdım ama olsun.
Hayır. Altıma sıçtım <laughs> diye ya.
Hayır.
Çok iyiydi. Ya Bayram bırak şu sniper işlerini ya. Adam.
İlk ölüşüm ya.
Ölme ölme ölme.
Saniyem var.
Geldim.
İlk ölüşüm.
Benim de biraz önce ilk öldüm.
Tepe nasıl bayram? Tepeye geçiyorum.
Heh?
Şuraya.
Selim yok ya. Bak bakmaya gittim o yüzden. Alınca.
Ya senin gibi ben adamım.
Ya.
Olmasın.
Benim ben şimdi anneni sevgilerimi iletmeye geliyorum, bekle.
Bayram bende. İki kişi varmış.
Tam basıyorum.
İki kişi, iki kişi.
Kaç kişi?
İki kişi gelme.
Kaç kilim var lan Talha?
9 abi.
Nasıl ya?
Abi ben iyi oyuncuyumdur.
Bura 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 bura.
Bir arkası.
Bunun arkasına indi.
Oha güzel vurdu.
Bana sapladı. Bana sapladı, kaldırabilen var mı?
Evet. Kımıldama.
Aldım.
Ben kill liderliğim düştü ya.
Güzel vuruyor ya bu.
Tepedeyim. Aşağıda altımıza. Ne kadar altta ona bakmaya çalışıyorum.
Son takım.
Diyor bir daha.
Bir koy.
Son takım mıymış?
Abi köşeye gel, şuraya gel. Bura bura iyi, bura iyi.
Geleceğim geri.
Burada iyi.
Ben yemiyorum şu anda bak. Abi mermim de yokmuş ya.
Köşede.
Ne mermisi?
Ay.
Lan bu hepsi.
158. Bas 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 o köşede. Tek muhtemelen.
Hangi koşu lan bu?
Düştü. Tamam, son adam 2'ye 1'siniz.
Benim shield'im yok ya. Hayır.
Yukarı çık, yukarı çık. Keşke yukarı çıksaydın ya.
Çıktım.
Oh yeah, I like this shit baby. Pam pam pam.
Bayram sen neredesin? Gel kutlama yapıyoruz. Güzel.
Alter'in Q'sunu bufflamışlar, ondan oynanıyor ya.
Barış abi Q atsana. Diko atsana. Barış abi neredesin?
O benim kardeşim, rahat ol.
Bu benim kaderim, bu benim kaderim.
Lan adam ya.
Ölme. Kaldırıyordum ben seni.
Durduramazsın.
Niye oğlum? Ultim var ya benim.
Çekiyor mu beni?
Çekiyorum. <laughs>
Başkası sıktı.
Kanser. Bir canı var. Bir canı var.
Hangi?
Önündeydi. Gidiyorum alana. Respawn off. Geldi. Son takım, son takım.
He kaldırıyorum.
Düşürdü birini. Ben basıp geliyorum.
İkincisi de düştü.
Ben birini düşürdüm ha. Biri düşük. Bak burada. Bir kişi kaldı.
Nasıl çektim adama?
Adam.
Gel bilgisayarına.
Nerede bu?
<coughs>
Senin ben artık.
İyi lan bari sen çalmışsın.
Ne çaldım oğlum? 50 iksir vurdum öldü.
Ne?
Tamam 50 daha vuraydın. 50 çalmak mı? Gele. <laughs> Güzel. Bu taktiği de sevdim. Bir dahakine ben de yaparım. <laughs>
Ay yavrum bekle. Aha soruncu.
Ben kilim var.
Bana ne? Kendi işleri iddiasına girmedi.
Ben iddiaya girmedim ki. Ben koyduğum gerçeğini
Ölünce de oyun bitince.
şu an hiç duymuyorum Poyraz seni.
<laughs>
Ben sen nasıl?
Şu kırık. Ha öldü şu, tamam güzel. Arkanız arkanız arkada arkada arka bak. Şurada. Şurada şurada şurada. Beni kaldırabiliyorsun kızıl kızıl.
Selamun aleyküm.
Helal.
İyi yapan boşa.
Çalmış.
Sol sol tünel. Sol tünel.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Yine geldi.
Nasıl ebe bunu?
Arka arka arka.
Full takım lan bunlar.
Bu ne amına?
Anlak. Ortaya bakın.
Hangi ortaya? Yukarıda.
Yukarı yukarı.
Birileri uçarak gelecek.
Canavar ya. Hayır, son son son, hayır.
Ay Barış abi. Barış abi.
3, 2, 1.
<laughs> Finish attığı için.
Ananı sikeyim.
Oğlum sen burada ne arıyorsun bu arada? Uçtun mu? Nasıl geldin buraya?
Kaçtım adamdan kaçtım. Şeyi zıplatma rampasına denk geldim.
Ha.
Ultim boşa gitti. İyi çalıyordun ha. Tebrik ederim.
Tam biz alanda değiliz.
Öldü.
Tamam. Ön tarafa alalım.
Baş.
Bunu.
Şuraya mı? Bura alanda.
158.
Ultimi biraz rastgelesel attım da özür dilerim.
Arka arka.
Kaldırmışlar, kaldırmışlar. Çok aradasın Barış abi.
Vay yaptı. Bırak.
Low.
Burada, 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 burada son kişi. Mirage Mirage.
Tamam, sıkıntı yok. 7 bayağı.
Oo, 4K damage. Güzel.
Iron 4800K.